Ajans beş nokta com, yeni bir dünyanın habercisi.
İlk insanı mı? Adem'le Havva mı yoksa? Öyle mi?
Öyle mi?
Ben öyle biliyorum.
İlk peygamber kimdir?
Vallahi onu bilemiyorum. Çünkü çok peygamber gelmiştir.
Bugün bir ilk bir de son soracağız. Birincisi ilk insan, ilk peygamber Hazreti Adem, ikincisi Hazreti Muhammed son peygamber. Bakalım cevaplar bu kadar basit olacak mı? İşte sokak konuşuyor. Sokak konuşuyor! İlk insan kimdir biliyor musunuz?
Hazreti Adem.
İlk peygamber?
Hazreti Muhammed.
Bir de son peygamber var.
O da aynı.
İlk ve son peygamber aynı mı diyorsunuz?
Evet. Ben ne bileyim ki ilk insan kimdir? Hazreti Adem.
Sizce?
Hazreti Adem.
Soralım. Ee, ilk peygamber kimdir?
Hazreti Muhammed.
Son peygamber?
Ha? İlk e, Hazreti İsa mı?
İlk peygamber kimdir?
İlk ben, vallahi inan ki bilemeyeceğim.
Son peygamber?
Onu da bilemeyeceğim.
İlk insan kimdir?
Buyur.
İlk insan.
İlk insan mı?
Evet.
Ben bundan bir şey bilemem.
İlk peygamber kimdir?
Bilemem. Hiçbirini de bilemem. Benim okuyazarlığım yok.
Okur yazarlığa gerek yok bu sorunun cevabı için aslında. Son peygamber kimdir?
Bilmem.
Hazreti Muhammed.
Doğrudur belki.
Onu bilemeyeceğiz tabii. İnsan geçmişi uzun olduğu için bilmemiz zor. Ama ilk insan Hazreti Adem.
İlk peygamber?
Hazreti Adem.
Son peygamber?
Hazreti Muhammed.
En büyük Türkiye.
Milli Amigo Birol Bey ile beraberiz.
Oo, Kanal yedi. Eyvah, ilk insan. Havva filan işte. Havva, Adem, Adem Beyler. Ondan sonra ben sporla ilgiliyim de.
İlk peygamber kimdir?
Şu güneşe gidelim, kuşlara yem atalım.
İlk İlk, ilk peygamber kimdir?
Davut peygamber.
Son peygamberi de bilirsiniz.
Son peygamber Hazreti Muhammed. Kırmızı beyaz en büyük Türkiye. Bayrağımı, vatanımı sevmem suç oldu. Çok teşekkür ederim.
İlk insan Adem, Adem, Adem Aleyhisselam.
Son peygamber kimdir?
Ve Resulullah Efendimiz nasıl?
İlk peygamber?
Yine Resulullah Efendimiz.
Hazreti Muhammed ilk peygamberdir diyorsunuz. Ee, son peygamber kimdir?
Son peygamber? Onu bilmiyorum.
İlk peygamber?
Hazreti Musa Aleyhisselam.
Son peygamber?
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
İlk insan?
Adem'le Adem abi, Adem abimiz.
Hazreti Muhammed ilk peygamberimiz.
peygamber. İlk insan?
İlk insan
Ee, Ad, A, Hazreti Adem.
İlk peygamber?
Hazreti Muhammed.
Son peygamber?
Hazreti Muhammed. <laughs> İki olmadı. İlk son. Son peygamber. İlk peygamber ha, Hazreti, ilk peygamber Hazreti e, Musa veya İsa olabilir. E, son peygamber Hazreti Muhammed.
Hazreti Muhammed Mustafa olduğunu biliyorum son peygamber de. İlk peygamber e, Hazreti Musa.
Son peygamberimiz Hazreti Muhammed. İlk peygamberimiz de Adem oluyor.
Kopyalar geliyor herhalde yan taraftan. İlk insan.
Hazreti Adem.
İlk peygamber.
Hazreti Adem.
Son peygamber.
Hazreti Muhammed.
İlk insan kimdir?
İlk Adem peygamber.
İlk peygamber.
İlk peygamber hatırlayamayacağım.
Kimdir?
İsa olmaz.
Son peygamber kimdir efendim?
Hazreti Muhammed Efendimiz.
İlk insan kimdir? İlk peygamber. Son peygamberi bilirsiniz.
Bilir misiniz? Bilmem.
Arkadaşlarınıza soralım. Siz biliyor musunuz son peygamberi?
Biz de, biz de bilmiyoruz.
Gerçekten mi?
Eh öyle işte.
Hazreti Muhammed'i tanıyor musunuz?
Tanıyoruz tabii ki de.
Hazreti Havva.
İnsan.
Hazreti Adem.
Hazreti Havva mı Hazreti Adem mi ilk insan?
Hazreti Havva.
İlk peygamber?
İlk peygamber bilmiyorum ben.
Son peygamber?
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
İlk insan kimdir?
İlk insan mı? Biziz.
Biz derken biz mi?
Evet.
Herkes mi etraftakiler?
Evet, herkes.
Bir de ilk insan var.
İlk insan.
Herkesten önce tek bir insan.
Vallahi onu bilmiyorum.
Kimdi o? İlk peygamber?
Hazreti.
İlk insan kimdir? Ee, yani onun kesin bir şey yok. Bilimsel olarak bazı şeyler söyleniyor. Ee,
Ne söyleniyor mesela katılmadığınız?
yani maymundan da geldiğimiz söyleniyor. Veya bir tek hücreden oluştuğumuz da söyleniyor. O konuda biraz kararsızım. Net bir şey olmadığı için.
Biz o kişi insan desek o insan kimdir?
O insan kimdir? Şu anki devam eden insanların e, ataları diyelim.
İlk peygamberi biliyor musunuz?
İlk peygamber Hazreti İbrahim olarak biliniyor.
Son peygamber?
Muhammed.
Adem, Hazreti Adem.
İlk peygamber kimdir?
O da aynı şekilde.
Son peygamber?
Hazreti Muhammed.
İlk insan kimdir?
Ne bileyim ya.
İlk peygamber kimdir?
Ben anlamam bu işlerden.
Son peygamberi biliyor musunuz?
Anlamam, anlamam.
İlk insan kimdir?
Bilmiyoruz ki.
İlk peygamber kimdir?
Peygamber bilmiyorum ki vallahi.
Son peygamberi bilirsiniz.
Evet, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
İlk insan.
Aslında çok da zor değil, birçok kaynakta var.
Falan o anlamda mı?
Nasıl?
Sor, Neandertallar o anlamda mı sordunuz?
Kutsal kitapta da yer alan.
Havva ile Adem. Evet.
İlk peygamber?
Hazreti Adem.
Son?
Hazreti Muhammed. İnsan
Biz.
Biz derken?
Biz derken biz Hazreti Adem.
Nasıl?
Hazreti Adem.
Hazreti Adem. Ee, peki ilk peygamber kimdir?
Peygamber Hazreti Adem.
Son peygamber?
Son peygamber Havva.
Havva. Alışverişten geliyorsunuz. Çeyiz mi?
Evet, evet. Kızım evleniyor.
Hayırlı olsun inşallah. İlk insan kimdir?
Adem babamız, Hazreti Adem babamız.
İlk peygamber?
Adem babamız.
Son peygamber?
Son peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir.
İlk insanı soruyoruz. Kimdir ilk insan?
Adem ile Havva.
İlk peygamber?
O kadar detayı bilmem. Bilmiyorum.
Elinde dönerle
Ha, döneri saklayalım. <laughs> Döneri saklayın. <laughs> Kanal yedi. İlk insan kimdir?
Adem.
İlk peygamber.
Adem Peygamber. Adem peygamber oluyor yine.
Son peygamber.
Muhammed. Öğretmen
Dön, döneri çıkartabilirsiniz. <laughs> İlk insanı biliyor musunuz kim olduğunu?
Adem. Adem ve Havva.
İlk peygamber?
Nuh.
İlk insan kimdir?
Vallahi ilk siz insan hiç bilgim yok bana.
Kim olabilir?
Vallahi hiç aklıma gelmiyor.
İlk peygamber kimdir?
İlk peygamber Hazreti Muhammed.
İlk insan iyi olan insandır. Doğru giden insandır. Doğru yürüyen insandır.
İsmi nedir? İsmi nedir o iyi ve doğru yürüyen
Müslüman bir insan, insandır.
İlk insan nasıl?
Şeytan. Şeytandır evet.
İlk insan?
Hazreti Adem.
İlk peygamber?
Ha, e, Hazreti Adem evet.
İlk insan kimdir?
İlk insan mı? Evet. Yani dünyaya gelen ilk insan mı?
Evet.
Dünyaya gelen şeylerden olmuştur. Taş, yontma taş devrinden evvel maymun şeylerinden işte öyle gelmişiz.
Yontma taş ve maymun.
yani, Yani, o devrinden gelmişiz.
Sonra insan?
İnsan o da
İnsan gelmemiş midir önce yani?
Önce gelmemiştir.
İlk peygamber kimdir?
İlk peygamber, Nuh peygamber var, bir sürü peygamber var. Ben kendi peygamberi biliyorum. Hazreti Muhammed, öteki de var. elli tane peygamber var.
İlk insan benim.
Adem Aleyhisselam tabii ki de Hazreti Adem.
İlk peygamber?
O da İsa ile Adem Aleyhisselam tabii ki de.
Son peygamber?
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
E, beden olarak Hazreti Adem Aleyhisselam ama evvelinde ruhlar aleminde Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa.